Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz yazmama çok güzel iki sırada giden sıralı kalıp gibi duran bir model paylaşacağım. Şöyle yazmamız bu şekilde arkadaşlar, desenleri. Şimdi bunun alt sırasını buradaki yeşil ipimle yapacağım. Yabalı marka ama renk numarası yok. Şöyle de bir altın başak 18 numara bir pembem var. Bununla da üst sırasını yapacağım. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. Modelimiz dediğim gibi çok kolay arkadaşlar. Sıralı model sevenler de bu modeli keyifle yapacaklardır. Çok çabuk ilerleyen bir model ve kalıp gibi duruyor. Bir kez ütülendiğinde tekrar ütü istemeyecek bir model arkadaşlar. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone ol yazısını tıklayarak bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. Burada ben ikişer zincir yaptığım tığlamalarımdan herhangi bir tanesinden şu şekilde başlıyorum. İpimi buraya sabitledim. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir kez baş, pardon, iki kez baş aldım. Aynı tığlamaya girdim. 2, 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir, pardon, 6 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane buraya sık iğne yaptım. 7. sık iğnemi aynı kutucuğa değil de hemen yanındaki kutucuğa giriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen yanındakine girdim. Burada 2 tane zincir çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. 2 tane zincir çektim. Yine yandaki tığlamanın altından girdim bir sonrakinden. Bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. Battım aynı tığlamanın altından. 2, 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından girdim. Bu şekilde kapattım. Şimdi buradan aşağıya yine sık iğnelerimi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. 7. sık iğneme hemen yanındaki tığlamanın altından giriyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. 2 zincir çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. Bu şekilde. Şimdi burada yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kez baş aldım. Tığlamanın altından girdim. 2, 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından girdim. Kapattım. Buradan aşağıya şimdi yine sık iğne yaparak iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım. 7. sık iğnemi hemen yanındaki kutucuğumun altından giriyorum. 2 zincirimi çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. 2 zincirimi çektim. Yandaki tığlamanın altından girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kez baş aldım. Yaptığım tığlamanın altından giriyorum. 2, 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Burayı tekrar alıyorum. 6 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım. Bu yuvalar bize üst sıramızda yardımcı olacaklar arkadaşlar. Bu 6 zincirlik yuvalarımız. Bu şekilde modelimi devam ettiriyorum. Eğer siz sıklığı çok sık olmuş der iseniz bir tane daha tığlama atlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da hemen yanındaki tığlamanın altından giriyorum. Bu şekilde. 2 zincirimi çektim. Yandaki tığlamadan girdim yine. 2 zincirimi çektim. Yandaki tığlamadan girdim. Şöyle göstereyim ben. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Alt sırası. Şimdi ben hemen buraya birkaç tane daha yapayım. Ondan sonra da üst sırasını göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde ben modelimi birazcık çoğalttım. Hemen şimdi sizlerle üst sırasının yapımına geçelim. Üst sıramızda yine alt sıramız kadar kolay ilmeğimi oluşturuyorum. Burada ilk yaptığımız yuvanın altından girerek, içinden girerek ipimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya baş almadan giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu kez bir kez baş alıyorum. Yine aynı yaptığımız yuvaya girdim. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım. İpimi buraya bu şekilde sabitledim. Buradan aşağıya şimdi bu trabzana sık iğne yaparak iniyorum aşağıya doğru. 2, 3, 4, 5.'yi büyük yuvamdan, yeşil yuvamdan giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yaptığımız yuvadan tekrar girdim ve kapattım. Bu şekilde. 2 tane zincir çektim. Hemen yandaki yuvaya giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yaptığım yuvadan girdim. Kapattım. Şöyle kaydırdığım zaman 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yine yeşil yuvamdan giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yaptığım trabzandan dolanıyorum şimdi. Burada bir kirpik oluşturdum. Buradan aşağıya yine sık iğne yaparak iniyorum. Son sık iğnemi yeşil yuvamdan giriyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yaptığım yeşil yuvamdan girerek kapattım. 1, 2 tane zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim.
Şöyle de bir düzeltelim arkadaşlar. Ben modeli yaparken ikişer zincir çekmiştim. 3 de çekilse olur aslında aralara. Şu şekilde göstereyim. Ben modeli kurarken 2 zincir çekmiştim. Ama 2 zincir de oluyor. 3 zincir daha rahat olur sanki. Bir 3 zincirle deneyelim arkadaşlar. Demek ki o modeli kurduğum model mendilim biraz daha sıkmış alttaki tığlaması. Burada 3 tane zincir çektim. Bir de böyle deneyelim. 2 ya da 3 ideal oluyor zaten. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yaptığım yuvadan girdim. 4 zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Yine yeşil yuvamdan girdim. Yine 4 zincirimi çekiyorum. Buradaki yaptığım trabzanı dolanıyorum. Kirpiğimi yaptım. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. Beşinciye yeşil yuvamdan girdim sık iğnemde. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine baş almadan yeşil yuvama girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığlama, yandaki yuvaya girdim. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine büyük yeşil yuvamdan giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yaptım. Trabzanına kirpiğimi yaptım. Aşağıya doğru sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4 tane. Beşinciyi büyük yuvamdan giriyorum. 4 tane zincir çekip yeşil yuvama tekrar girdim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yandaki yeşil yuvaya girdim. 3 zincir daha ideal oluyor arkadaşlar aranın geçişlerinde. Ben ilk yaptığımı 2 ile yaptım. Model mendilini yaparken 2 zincir çekmiştim. Ama muhtemelen model mendilimdeki tığlamalarım biraz daha sıktı. Bunlar biraz daha seyrek olduğu için 3 zincir daha ideal oldu aralar için. Bu şekilde devam ediyorum. Ben hemen şurada kalan 2 taneyi de tamamlayıp size son halini göstereyim.
Evet arkadaşlar, modelimizin geri kalanını da yaptım. Modelimiz bu şekilde. Ben beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama da bırakıyorum. Oradan da beni takip edip diğer modellerime de bakabilirsiniz. Bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.